Hayatınızı kökünden değiştirme gücüne sahip bir sır olup olmadığını hiç merak ettiniz mi? O halde dünyanızda devrim yaratabilecek bir şeyin içine dalmaya hazır olun. Hadi hep birlikte senaryoyu tersine çevirelim ve bu hayallerin peşinden gidelim. Sonsuz bolluk ve başarı gibi en çılgın hayallerinizin de ötesine geçmenizin kapılarını aralayabilecek bir hazineye rastladığınızı hayal edin. Gerçekliğinizi sonsuza dek değiştirme gücüne sahip bu kadim bilgeliğin farkında olmayan pek çok kişiden biri de siz olabilirsiniz. Ama bugün her şeyin değişeceği bir gün. Bugün size özlemini çektiğiniz fırsatları, bağlantıları ve ilerlemeyi çekebilecek basit ama inanılmaz güçlü bir ritüelden bahsedeceğim. Zihninizi mümkün olana açacak olan bu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? O zaman ritüelimizin ilk bölümüne geçelim. Bu dönüştürücü ritüelin kalbinde mütevazi ama inanılmaz derecede güçlü bir bileşen olan defne yaprağı var. Muhtemelen onu mutfağınızda kullanmış ve en sevdiğiniz yemeklere kendine özgü aromasını katmışsınızdır. Ancak bu mütevazi yaprağın eski kadim kültürlerde zafer, başarı ve tezahürün güçlü bir sembolü olarak saygı gördüğünü biliyor muydunuz? Muazzam başarılar elde ettikten sonra defne yapraklarından taşlar takan eski savaşçıların ve hükümdarların hissettiği gurur ve başarı duygusunu hayal edin. Bu taşlar sadece dekoratif aksesuarlar değildi, aynı zamanda zaferlerinin somut temsiliydi. Sizler de şimdi binlerce yıldır insanlığa rehberlik eden ve ilham veren bu aynı güçten yararlanma fırsatına sahipsiniz. Defne yaprağının özünü kullanarak tarihin ve kültürlerin zengin dokusuna bağlanacak, kendinizi büyük hayaller kurmaya ve dünyada iz bırakmaya cesaret edenlerin titreşimleriyle hizalayacaksınız. Bu mütevazi yaprağın derin anlamını öğrendiğinizde, enerjisini niyet ve inançla kullandığınızda mevcut durumunuzu en çılgın hayal gücünüzün ötesine dönüştürebilecek bir olaylar zincirini harekete geçireceksiniz. Artık defne yaprağının önemini ve büyüklüğünü anladığınıza göre bu ritüelin sihrini ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Bu işin en iyi kısmı ritüelin son derece basit olmasıdır. Ritüelimizin ilk adımında cep telefonlarınızın kılıfının içine küçük bir kurutulmuş defne yaprağı yerleştiriyoruz. Bu ilk adımın basitliği sizi yanıltmasın çünkü telefonunuz en güçlü iletişim kanallarından biridir ve sizi etrafınızdaki dünyaya bağlayan bir geçittir. Onu defne yaprağının enerjisiyle aşılayarak tezahür güçlerinizi artıracak ve titreşimleri bir mıknatıs gibi çekecek güçlü bir karışım yaratacaksınız. Bu mucizevi kadim başarı sembolüyle akıllı telefonunuzun modern güçleri birleştiğinde sizi bekleyen olasılıkları bir düşünün. Bu evrene doğrudan bağlantı sağlayabileceğiniz bir hat çekmek gibidir. En derin arzularınızı ve özlemini çektiğiniz fırsatları iletebileceğiniz bir kanala sahip olmak gibidir.
Bu ritüelin en iyi yanıysa bunu yapmak için bir tezahür uzmanı ya da guru olmanıza gerek yok. İhtiyacınız olan tek şey niyetin gücünü kucaklamaya istekli olmak ve bir parça çocuksu merak. Bu ritüele açık bir yürekle ve sizi çevreleyen sihre inanarak yaklaştığınızda evren de size aynı şekilde karşılık verecek. Şimdi ritüelimize devam edelim. Derin bir nefes alırken defne yaprağını ellerinizin arasında tutun ve içinden geçen enerjiyi hissetmeye çalışın. Hayallerinizi, hedeflerinizi ve en çılgın arzularınızı gözünüzde canlandırın ve her geçen gün onların size daha da yakınlaştığını hissedin. Sihir sizi bekliyor. Tek yapmanız gereken onun kilidini açmak. Şimdi bu tezahür ritüelini bir sonraki evreye taşıyalım. Belirli bir sonucun veya hayatınızın akışını sonsuza dek değiştirebilecek önemli bir anın özlemini çekiyor musunuz? Bu belki de hayal bile edemeyeceğiniz kapıları açabilecek bir iş görüşmesine ait telefon olabilir. Yıllarca hayalini kurduğunuz o iş görüşmesi size doğru kişiden gelen bir telefon araması kadar yakın olabilir. Ya da belki de eski sevgilinizle yeniden bağlantı kurma, hiç sönmemiş bir ateşi yeniden alevlendirme şansı olabilir. Hatta yıllar içinde iletişiminizi kaybettiğiniz eski bir arkadaşınız veya aile üyelerinizden biriyle yeniden bağlantı kurma şansı bile olabilir. Kalbinizden geçen her neyse bu ritüel uzun zamandır beklenen çağrıyı hayatınıza geri getirme gücüne sahiptir. Tabii en güzel kısmı yine inanılmaz derecede basit olmasıdır. Tek yapmanız gereken defne yaprağını almak ve haber almak istediğiniz kişinin adını veya onu açıkça temsil eden bir şeyi yazmak. Bu isim sizi aramasını istediğiniz kişinin adı olabileceği gibi bir şirket adı da olabilir. Bağlantı kurmak istediğiniz her kimse onun adını bir kağıda yazın ve kağıdı elinizde tutun. Gözlerinizi kapatın ve ondan bir telefon araması aldığınızı görselleştirin. İsmin telefonunuzun ekranında yazdığı o anı görselleştirin ve damarlarınızda dolaşan heyecanı hissedin. Aramasını istediğiniz kişinin adını ve beni ara sözlerini 3 kez tekrarlayın. Her tekrarladığınızda enerjinizi ve inancınızı ortaya koyun. Bu sayede evrene güçlü bir sinyal göndermiş olursunuz. Bu işaret evrenle aranızdaki iletişimde gürültüyü kesen ve arzularınızın net bir şekilde anlaşılmasını sağlayan işarettir. Bu odaklanmış niyetinizi defne yaprağının kadim gücü ve telefonunuzun modern bağlanma gücüyle birleştirdiğinizde dağları bile yerinden oynatabilecek bir tezahür üçlüsü yaratmış olacaksınız. İster bir iş teklifi, ister aşk hayatınızda ikinci bir şans ya da sadece önemli biriyle yeniden bağlantı kurmak olsun, bu ritüel bunu gerçekleştirebilecek güce sahiptir. Tek yapmanız gereken inanmak, niyetinize odaklanmak ve gerisini evrene bırakmaktır. Bu ritüel sadece bir telefon görüşmesini tezahür ettirme konusunda başarılı değildir. Aynı zamanda finansal bolluğu ve yeni iş fırsatlarını da hayatınıza çekme gücüne sahiptir.
O halde şimdi bu sürece bir adım daha ekleyerek finansal enerjinizi de güçlendirelim. Bunun için telefon kılıfınızın içine defne yaprağının yanı sıra bir de banknot yerleştirmeniz gerek. Bu herhangi bir kağıt parçası değil, dünyanıza davet ettiğiniz bolluk ve refahın fiziksel bir temsili olacak. Paranın güçlü bir enerjik çekimi vardır ve bunu defne yaprağının kadim sembolüyle birleştirerek zenginlik ve başarı için bir mıknatıs görevi görebilecek güçlü bir tılsım yaratmış olursunuz. Bu iki güçlü sembolün bileşik gücünden yararlandığınızda sizi bekleyen olasılıkları hayal edin. Bu evrene bir işaret göndermek, finansal bolluğu ve yeni fırsatları çekme niyetinizi yayınlamak gibidir. Şimdi ise defne yaprağının kadim gücünü kullanarak borçlarımızdan kurtulmak için bir olumlama yapalım. Defne yaprağını ve borçlu olduğunuz bir faturayı bir arada tutarken bu olumlamayı sarsılmaz bir inançla 3 kez tekrarlayın. Senin aracılığınla başarı, bolluk ve refaha giden yollarımın açılacağını onaylıyorum. Enerjinin ellerinizde titreştiğini ve niyetin varlığınızın her zerresinde yankılandığını hissedin. Daha sonra son bir minnettarlık ve kabullenme eylemi olarak faturanın veya ayrı bir kağıdın üzerine bitti veya teşekkür ederim yazın. Bunu yaparak evrene istediğiniz bolluk ve fırsatları çoktan aldığınızın sinyalini veriyor ve yolda olan nimetler için en derin minnettarlığınızı ifade etmiş oluyorsunuz. Unutmayın, tezahür evrenle yapılan bir danstır ve şükran bolluk kapılarını açan anahtardır. Bu ritüele açık bir kalp, net bir niyet ve derin bir şükran duygusuyla yaklaştığınızda sizi hayretler içinde bırakacak bir finansal dönüşüm içinde zemin hazırlayacaksınız. Şimdi bu dönüştürücü yolculuğun sonuna gelirken her şeyi birbirine bağlayan çok önemli bir unsurdan bahsetmek istiyorum. Bu unsur inancın gücüdür. Bu ritüelleri batıl inançlar olarak görmeyin. Bu ritüeller bizi her zaman çevreleyen engin enerji ve tezahür gücü rezervuarından yararlanan güçlü araçlardır. Bu ritüellerin gerçekten işe yaraması için onlara açık bir kalp, berrak bir zihin ve sarsılmaz bir inançla yaklaşmalısınız. Bu kadim uygulamaların en büyük arzularınızın kilidini açmanın anahtarı olduğu fikrini tamamen benimsediğinizde işte o zaman gerçek dönüşüm başlar. İnanç tezahürün kıvılcımını ateşleyen dönüştürücü ve niyetlerinizi gerçeklik alanına iten yakıttır. Bu inanç, ritüellerinizin özünü gerçekten somutlaştıran ve bunu deneyimleyenlerle sadece hareket edenleri birbirinden ayıran güçtür. Bu nedenle bugün edindiğiniz bilgi ve uygulamalarla ilerlerken bu inancı içinizde geliştirin. Arzu ettiğiniz sonuçları kristal netliğinde gözünüzde canlandırın. Hedeflerinize çoktan ulaşmış olmanın verdiği duyguları hissedin ve evrenin sizin lehinize oyunlar oynadığını ruhunuzun derinliklerinde hissedin. Son olarak bunun bireysel bir yolculuk olmadığını hatırlatmak isterim. Bu bilgiyi, bu ritüelleri ve inancın gücünü etrafınızdaki kişilerle de paylaşın. Çünkü bir araya gelip niyetlerimizi ve enerjimizi kolektif olarak hizaladığımızda etrafımızdaki dünyayı dönüştürebilecek bir dalga etkisi yaratabiliriz.
Tezahüre giden yol sabır, azim ve sarsılmaz bağlılık gerektiren bir yoldur. Bugün burada edindiğiniz araçlar ve içinizde parlayan inançla bu yol artık aydınlandı ve sonsuz olasılıklar önünüzde açıldı. Öyleyse sihri kucaklayın, inancınızın gücünden faydalanın ve her zaman hayalini kurduğunuz geleceğe doğru cesurca adım atın. Çünkü kendinizi keşfettiğiniz kadim bilgelik ve tezahür uygulamalarıyla hizaladığınızda hiçbir şey ulaşamayacağınız bir uzaklıkta değildir. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Aklınızın gücü sizinle olsun. Son olarak Spiritüel Uyanış isimli kanalımız yayın hayatına başlamıştır. Birbirinden gizemli ve ruhsal konulara ait içeriklerimizden faydalanmak için kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayınız.